Selamünaleyküm, merhabalar, nasılsınız? Elhamdülillah ben iyiyim. Bugün sizlerin karşısında tatlı yapmak için varım. Bugün tatlı yapacağım. Hurma, ceviz ve beyaz çikolata. İlk defa deneyeceğim ama çok güzel olacağını düşünüyorum. İnşallah güzel olursa sizler de denersiniz. Şimdi başlıyorum. Şimdiden söyleyeyim, beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, hatta yorum yapmayı unutmayın, olur mu? Çünkü buralarda yeniyim. Sizin desteğinize ihtiyacım var. O zaman hep birlikte Bismillah diyoruz ve başlıyoruz.
Malzemelerimiz hurma, ceviz ve beyaz çikolata. Sıcak suyu koydum. Beyaz çikolatamı eritiyorum. İlk beyaz çikolatamı eritmekle başlıyorum. Çikolatalı yaptım. Şimdi biraz frambuaza banacağım. Hepsi biraz karışık oldu. Çikolataya da bandım, frambuaza bandım ve beyaz çikolataya bandım. Şimdi bunları buzdolabına bırakıyorum. Çıkarttığımız zaman bakalım nasıl olacak.
Ve final. Çok güzel oldu. İftarda yiyeceğiz ve çok heyecanlıyım. Tadının çok güzel olduğuna inanıyorum. Musab Sait. Musab Sait şimdi tadına bakacak. Heyecanlı mısın? Musab Sait de polis oldu. Şöyle gösteriyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin.